Yıldız, kendi kararlarını verememiş bir genç kadındı. Hayalleri baskılarla şekillendi. Geçmişiyle yüzleşemedi, geleceğini taşıyamadı. Ve sonunda en savunmasız olanı o karanlığın ortasında bıraktı. Olayın adı cinayet olabilir. Ama altında korku, utanç, yalnızlık ve sessizlik vardı. Bu sadece adaletin değil, insanlığın da sorgulanması gereken bir hikaye.
Crime Stalker. Sarsıcı olaylar.
Genç kadının kucağındaki bebek henüz 4 aylıktı. 9 ay boyunca karnında taşıdığı bebeğini yalnızca 4 ay büyütebildi. Sonrasında ise onu derin bir utanç ve geri dönüşü olmayan bir pişmanlık bekliyordu. Ve sonunda akıl almaz bir karar verdi. Oysa yıllar önce evlerinin penceresinden bakıp geleceğe dair umut dolu hayaller kurardı. Bir sevdiği olacaktı, bir gün evlenecek, çoluk çocuk sahibi olacaktı. Ama o pencerenin ardından baktığı dünya bir anda buğulandı. Düşleri olmadık gerçeklere dönüştü. Yıldız bir evin tek kızıydı. Annesi Melahat Hanım evlenme çağına gelen kızını zengin biriyle evlendirmek istiyordu. Yaşadıkları yoksulluğun ancak bu şekilde sona ereceğine inanıyordu. Melahat Hanım otoriter bir kadındı ve Yıldız üzerinde büyük bir hakimiyet kurmuştu. Ancak o günlerde Yıldız kendisinden yaşça büyük, üstelik evli bir adamı seviyordu. Hüseyin'le kuracağı ilişkinin hayatını karartabileceğini bildiği halde ona deliler gibi aşıktı. Annesi Melahat Hanım, kızının Hüseyin'le olan birlikteliğini öğrendiğinde öfkeyle sarsılmıştı. Anne kız arasında başlayan tartışma kısa sürede evde büyük bir kavgaya dönüşmüştü. Melahat Hanım, kızını kendi seçtiği biriyle evlendirmek istiyordu. Onu telli duvaklı gelin etmek istiyordu.
Annem istemiyor diyor. Beni diyor başkasına verecek seni diyor.
Köy yerinde gündelik işlerle meşgul olan Yıldız, ailesinin üzerindeki baskılarına her geçen gün daha zor dayanıyordu. Bu dar çevrede yapacağı en küçük bir yanlış, hayatının yönünü hiç ummadığı şekilde değiştirebilirdi. Her akşam sofrada aynı konu açılıyordu. Yıldız köyün zenginlerinden biriyle evlenmeliydi. O akşam da farklı olmadı. Sözler yine Yıldız'ın evlenmesi gerektiğine geldi. Ama bu kez genç kız dayanamadı. Sinirlerine hakim olamayıp sofrayı dağıtarak kalktı ve gözyaşları içinde odasına çekildi. Anne ve baba kızlarının tekrar sofraya dönmesini istediler ama Yıldız bir daha çıkmadı odasından. O gece boyunca sevdiği adamı Hüseyin'i düşündü. Günlerdir ortalarda yoktu. Neden gelmediğini bilmiyordu. Belki de artık onu istemiyordu. Yıldız'ın içi içini yiyordu. Bu evde daha fazla kalamayacağını biliyordu. Kaçıp gitmek, Hüseyin'e kavuşmak ve onunla bir hayat kurmak istiyordu. Cebinde 5 kuruşu yoktu.
Nereye gideceğini, ne yapacağını bilmiyordu ama kararını vermişti. O gece her ne pahasına olursa olsun bu evi terk edecekti. Saatler gece yarısını geçmişti. Yıldız hazırlığını yapmış, sessizce odasından çıkmıştı. Herkesin uyuduğundan emin olunca usulca kapıyı açtı ve evden ayrıldı. Hızlı adımlarla yürümeye başladı. Arada sırada durup etrafına bakıyor, birilerine yakalanmaktan korkuyordu. Karanlık köy yolları onu iyice tedirgin etmişti. Nihayet otoyola vardığında ayaklarında derman kalmamıştı. Yorgunluğu ve korkusu her adımda artıyordu. Geçen araçlar ya çok azdı ya da genç kızın yanından hızla geçip gidiyordu. Umutsuzca el salladığı bir araç sonunda durdu. Şoföre nereye gittiğini sordu. Bursa istikametine gidildiğini duyunca tereddütsüz bindi. Genç bir kızın gecenin bu saatinde otostop yapması şoförün dikkatini çekmişti. Dikiz aynasından onu süzüyor, arada sohbet etmeye çalışıyordu. Yıldız ise kısa cevaplar veriyor. Sadece bir an önce Bursa'ya varmak istediğini söylüyordu. Cebinde hiç parası yoktu. Araç ilerledikçe Yıldız yorgunluktan gözlerini açık tutamaz hale geldi. Başını cama yasladı ve kısa süre içinde derin bir uykuya daldı. Fakat genç kız uyurken yanındaki adamın zihninde karanlık düşünceler şekillenmeye başladı. Aracı tenha bir yerde durdurdu. Kızın savunmasız hali ve yorgunluktan kendini bırakmış bedeni adamın niyetini değiştirmişti. Yıldız üzerinde bir ağırlık hissettiğinde gözlerini araladı. Karanlıkta ona arzu dolu gözlerle bakan bir çift gözle karşılaştı. Her şey olup bittiğinde adam genç kızı arabadan dışarı attı ve hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti. Yıldız otoyolun kenarında öylece kala kaldı. Çaresizdi, parasızdı, güçsüzdü. Bir zamanlar pencere kenarında kurduğu o umut dolu düşler şimdi geride toz bulutu gibi savrulmuştu. Ama her şeye rağmen bir yol bulmalıydı. Çünkü hayat acısıyla da olsa devam ediyordu.
Evde durmuyor mu?
Niye evde durmuyor?
Boyuna boşuna alıp gidiyor. Balıkesir, İnegöl, nereye isterse oraya gidiyor. Kamyondan.
Köyde ağızdan ağza dolaşan sözler, dedikodular ve acımasız iddialar Yıldız'ın yüreğini delik deşik ediyordu. Artık yaşam onun için yalnızca uzun ve zorlu bir yolculuktu. Hüseyin'i bulana dek yürümeye devam etti. Ama artık bindiği her arabanın ne istediğini biliyordu. Her inişinde avuçlarına sıkıştırılan birkaç banknot ve gözlerinden süzülen yaşlarla baş başa kalıyordu. Şehir şehir, ilçe ilçe dolaştı. Genç kızın tek umudu deliler gibi sevdiği Hüseyin'i bulmaktı. Akşamlar koyu bir kader gibi üzerine çökerken yalnızlığı daha da ağırlaşıyordu. Bir gün bir banka oturmuş, yorgunlukla başını eğmişken Hüseyin'i yanı başında buluverdi. Bu bir mucize miydi yoksa gerçek mi? Anlayamadan kendini onun kollarında buldu. Sonunda sevdiğine kavuşmuştu. Hüseyin onu tek başına yaşadığı eve götürdü. Yıldız mutluluktan adeta uçuyordu. O gece sabaha kadar hiç durmadan konuştular. Ertesi sabah Hüseyin işe gitmek üzere evden çıkarken Yıldız'a dönüp şu sözleri söyledi. Artık bu evde birlikte yaşayacağız ve asla ayrılmayacağız. Bu sözler Yıldız'a yeniden hayat vermişti. O günden sonra her akşam Hüseyin'in yolunu gözler oldu.
İmam nikahıyla evlendik.
Genç kız için yeni bir hayat başlamıştı artık. Evde tüm işleri üstleniyor, her akşam Hüseyin'in işten dönüşünü sabırsızlıkla bekliyordu. Yıldız yaşadığı tüm acı olayları hafızasından silmişti. Artık geçmiş değil, geleceğe bakmak istiyordu. Önünde onu bekleyen mutlu bir evlilik vardı. Hüseyin söz vermişti. Çok geçmeden resmi nikah kıyılacaktı. Günler su gibi akıp geçti. Bir gün Yıldız ev işleriyle meşgulken birden ayağının altından yer kaymış gibi oldu. Baş dönmesiyle yere kapaklandı. Sonraki günlerde yaşadığı belirtiler genç kadının hamile olduğuna işaretti. Ama bu gerçek onu sevindirmekten çok üzmüştü. Zihninde o karanlık geçmişin izleri canlandı. Daha önce yaşadığı korkunç olayları hatırlıyor, karnındaki bebeğin kime ait olabileceği düşüncesiyle dehşete kapılıyordu. Yıldız için kabus dolu günler yeniden başlamıştı. Hüseyin onun içindeki huzursuzluğu bir süre sonra fark etti. Konuşmayı denedi. Yıldız önce gerçeği saklamaya çalıştı. Ama sonunda her şeyi anlattı. Hüseyin ise sakindi. Doğacak olan çocuğun kendisine ait olduğunu söyledi ve ne olursa olsun o bebeği istediğini. Bu sözler genç kızın kalbine dokundu. O büyük utancı bir anda silinip gitmiş gibiydi. Hüseyin'in bu davranışı ona güç vermiş, yaralı kalbine bir nebze de olsa merhem olmuştu. Aylar geçti. Doğum yaklaştıkça evde tatlı bir telaş başladı. Her şey yeni doğacak bebek için baştan düzenlendi. Hüseyin baba olmanın gururunu taşıyordu ve nihayet o gün geldi. Yıldız bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Adını Nazlı koydular.
Sevmem mi? Daha başladı gülmeye daha mesela 3,5 aylıkken ben işten geldiğim zaman Nazlı diyordum, başladı kafasını çeviriyordum. Yani anlamaya başlamıştı.
Nazlı'nın dünyaya gelmesiyle birlikte Yıldız ve Hüseyin'in hayatı tamamen değişti. Anne ve baba küçük kızlarına sevgiyle, özenle bakmaya başladılar.
Kesinlikle, çünkü çocukta bir hastalığı yoktu yani. Yani kendi sütü de vardı.
Giyim kuşamı normal karşılıyoruz. Zaten hazır bez kullanıyoruz.
Nazlı sağlıklı bir bebekti.
Çocuk hasta falan değildi yani. Böyle rahatsız edici bir olayı yoktu.
Nazlı büyümeye başlamıştı. 4 aylık olmuştu artık. Hüseyin kızını adeta dünyası gibi görüyordu. Ona sürekli yeni şeyler alıyor, kucağından hiç indirmiyordu. Nazlı'nın gelişi eve neşe getirmişti ama bu mutluluk uzun sürmedi. Yıldız, içini kemiren ve bir türlü susturamayıp geride bırakamadığı sorularla yaşıyordu. Geceleri uykusundan soğuk terler içinde kabuslarla uyanıyordu. Ama Hüseyin'i üzmemek için yaşadıklarını ona asla hissettirmemeye çalışıyordu. Ve bir gece gördüğü bir rüya her şeyi alt üst etti. Yıldız rüyasında kucağında bebeğiyle birlikte yürüyordu. Arkasından bir grup insan bağırarak geliyordu. Geriye dönüp baktığında neye uğradığını şaşırmıştı. İnsanlar ellerinde taşlarla ona doğru yaklaşıyordu. Kucağındaki Nazlı'yla birlikte kaçmaya başladı. Koştukça kalabalık da arkasından daha hızlı geliyordu. Yıldız sabah olduğunda uyanmıştı. Yatağında yalnızdı. Hüseyin gitmişti. Nazlı ise ağlıyordu. Panikle kalktı ve koşarak kızının yanına gitti. Onu kucağına aldı, uzun uzun öptü, kokladı. Ama içindeki o utanç duygusunu hala söküp atamıyordu. Hüseyin'i seviyordu ama ona karşı büyük bir haksızlık yaptığını düşünüyor, bu vicdan yükünü daha fazla taşıyamıyordu. Birden evden çıkıp gitme isteğiyle doldu içi. Nazlı'yı da yanında götürecekti. Bebeğini bir battaniyeye sardı, sessizce giyindi ve kapıyı açıp evden çıktı. Arkasında Hüseyin'e dair bir not bile bırakmamıştı.
Ben de işten paydos edince geldim, evde kimse yoktu.
Hüseyin, Yıldız'ın nereye gittiğini bilmiyordu.
Komşular dedi elinde dedi bir şey varmış dedi. Çıkı gibi bir şey varmış dedi.
Yıldız nereye gideceğini bilemiyordu. Nazlı soğuktan üşümüş ağlamaya başlamıştı. Genç kadın ne pahasına olursa olsun baba evine dönmek istedi. Başka gidecek hiçbir yeri yoktu. Evlerinin kapısına geldiğinde önce kapıyı çalmakta tereddüt etti ama sonra medeni cesaretini topladı ve kapıyı çaldı. Kapıyı annesi açtı. Kızını kucağında bir bebekle görünce bir çığlık attı Melahat Hanım. Anne, kızının gittiği gün onu evlatlıktan reddettiğini haykırıyor, onu eve almak istemediğini söylüyordu. Genç kadın son bir kez yalvaran gözlerle annesine baktı. Ama annenin yüz ifadesi hiç değişmedi. Melahat Hanım ne kızına ne de torununa karşı en küçük bir acıma duygusu hissetmiyordu. Kapıyı suratlarına kapattı. Yıldız, baba evinin kapısının önünde kucağındaki çocuğuyla sokakta kala kaldı. Sonra bebeğiyle birlikte yürümeye başladı. Koca bir dünyanın ortasında yalnızlığını bağrına bastığı bebeğiyle yürüdü. Yürüdü, yürüdü. Sonra bir köşede durup ne yapması gerektiğini düşündü. Kucağındaki bebeğe donuk gözlerle baktı.
O olmazsa sorunlarım biter miydi acaba diye geçirdi içinden. Adımları onu ıssız bir tarlaya götürdü. Etrafta kimsecikler yoktu. Bebeği yere koydu. Bir köşede bulduğu kazmayla toprağı kazmaya başladı. Soğuk rüzgar iliklerine işliyordu. Bir süre sonra durdu. Ardından kazdığı çukura bebeği bıraktı. Onun ağlamasına aldırmadan eline geçirdiği kürekle üzerine toprak atmaya başladı. Artık bebeğin sesi çıkmıyordu. Aynı saatlerde bir çoban sürüsünü otlatıyordu. Bir an rüzgarın taşıdığı bebek ağlamasını duyar gibi oldu. Başını kaldırıp etrafa baktı ama sonra koyunlarını otlatmaya devam etti. Bu yörede rüzgar bazen çok uzaklardan bile sesleri getirebilirdi. O sırada Yıldız tarlanın içlerinde yürüyerek ortadan kayboldu. Gün batmıştı. Akşamın tüm kasveti Orhan Gazi'nin üzerine çökmüştü. Ve o şirin ilçenin akşamı 4 aylık bir bebeğin üstünü örten koyu bir karanlığa dönüşmüştü. Hüseyin evde bir süre daha bekledi. Ne gelen vardı ne de giden. Endişe büyüyordu. Artık dayanamayıp Yıldız'ı ve Nazlı'yı aramak için yollara düştü. İlk durağı Yıldız'ın annesinin evi oldu. Genç adam köye ulaştığında doğrudan o eve yöneldi. Kapıyı çaldı. Karşısına Melahat Hanım çıktı.
Çocuk nerede annesine? Hani babaannesi olacak. Yok dedi, buraya getirmedi dedi. Nasıl olur dedim, buraya getirmiş.
Hüseyin'i bu açıklamalar tatmin etmemişti. O gece orada kalıp beklediler. Ertesi gün köylüler bebeği tarlada buldular.
Tarlaya zeytin dikmeye gitmiştik sabahleyin saat 8.30'da. Tarlada bulduk. Bu yatıyordu yerde.
Manzara korkunçtu.
Toprak atmış orası.
Orhan Gazi ilçe jandarmasına gelen bir telefon üzerine merkez karakolu olay yerine sevk edildi. Karakol ekipleri tarlaya geldiklerinde 4 aylık bebeğin cansız bedeniyle karşılaştı. Bebeğin üzerindeki tüm bulguları titizlikle inceleyen jandarma, böylesine bir vahşetin failini belirlemek için tahminlerde bulunmaya başladı. Tarlanın bulunduğu köyde araştırmalarını yoğunlaştıran Orhan Gazi jandarma ekipleri bebeğin annesini aramaya koyuldu. Köylülerin ifadeleri adım adım jandarmayı sonuca götürdü.
Biz ilk baştan köyden olmayabilirdik. Bir de köyde işçiler var gelenler. Biz onları tahmin ettik. Gayrimeşru olduğu belliydi yani bırakılmış oldu. Yoksa bir anne baba bırakamaz onu.
Yapılan araştırma ve sorgulamalar sonucunda 4 aylık bebeğin annesinin Yıldız Duman olduğu belirlendi. Olay yerine getirilen kadın olayı şöyle anlatıyordu.
Suyu açtım, üstüne attım. Sonra buldular. Toprak attım.
Toprak at.
Evet.
Sararmıştı.
Yıldız bebeğini neden öldürdüğünü açıklamak istemiyordu.
Anneme rezil olacağım direkt. Annem yüzünden.
Yaşadıkları genç kadını derinden etkilemişti. Kötü yazgısının kurbanı olmuştu. Bu korkunç cinayetin aydınlatılması Orhan Gazi Cumhuriyet Savcılığı ve jandarma yetkilileri tarafından büyük bir titizlik ve duyarlılıkla yürütüldü. Yıldız Duman, akli dengesinin yerinde olup olmadığının belirlenmesi için adli tıpa sevk edildi.